Etrafınızda bir narsist mi var? 30 saniyede netleştirelim. İşte size 5 hızlı işaret. 1. Durmaksızın kendini övme. Başarılarını sürekli aşırı abartır, sizinkileri ise küçümserler. Her konuda en iyi, en başarılı, en özel onlardır. 2. Eleştiriye anında savunma. En ufak bir geri bildirim bile onlar için kişisel bir saldırıdır. Hemen savunmaya geçerler ve asla hatalı olduklarını kabul etmezler. 3. Hak ediyorum duygusu. Kuralların kendileri için geçerli olmadığına inanırlar ve empati kurmazlar. Her şeyin en iyisini hak ettiklerini düşünür, başkalarının duygularını önemsemezler. 4. İlişkileri araç olarak görme. Çevresindeki herkesin ona hizmet etmesini beklerler. İnsanlara sadece işlerine yaradığı kadar değer verirler. 5. Suçu daima başkasına atma. Onlar için hata diye bir şey yoktur. Eğer bir sorun varsa sorun daima dışarıdadır, asla kendilerinde değil. Unutmayın, bu gözlemler size sadece bir fikir verir. Eğer bu 5 işareti çevrenizde birinde görüyorsanız, daha fazlası için takipte kalın ve yorumlarda bir kalp bırakın.